Geldiler. Babam nerede?
Oğlum.
Bırakmadılar mı?
Nazif.
Dur hemen doldurma o güzel gözlerini Songül'üm. Tamam sıkıntı yok anne, anlatacağım. Geçin içeri. Şimdi mahkeme yarın sabah. Bırakamıyorlar. İşlem böyleymiş.
Nazif'in katil olmadığına inandılar değil mi?
Anneciğim, babamın o an orada olması kaderin bir cilvesi. Yarın bunu hakim de görecek. Babamızı alıp eve getireceğim. Hadi siz de boş yere üzmeyin artık canınızı. Hadi İlknur.
Haklısın oğlum. Boşuna vesvese işte bizimkisi de. Hadi çocuklar, hadi yemeğe.
Hadi gelin. Hayırdır?
Dalyan abim seni çağırıyor. Babanı duyduk, üzüldük. Geçmiş olsun Mahir kardeş.
Geçmiş olsun aslanım. Neden oldu bu? Ya, aklım hafsalam almıyor. Yapacak bir şey var mı?
Yok. Sizlik bir şey yok. Bir karışıklık var. Sabahtan akşama çıkar ortaya.